Evet. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bizim güzel tavernamızda para kazanıyoruz. Şimdi bardaklarımızı bir hazır edelim abi istediği yerlere. Şöyle bir tane bundan. Bunlardan getir hemen. Güzel. Evet. Şimdi cooking. Evet. Ne yapıyorduk ben unuttum. Bu muydu? Benim param yok. Abi su mu satacağım? Su satacağım herhalde. Koy abi. Anladığım kadarıyla su satacağım. Dökülme lan bir dur. Açalım tavernamızı. Suyumuz var. Çok güzel. Yeni çektik. Abicim hoş geldin. Aynen cam kenarı masa otur öyle mis gibi ya. Su hemen getiriyorum. Ah su döküldü. Şurada bir dur şöyle. Geldi geldi efendim geldi hemen. Buyurun. Alayım ben o parayı. Teşekkürler. Hemen geliyor suyunuz. Buyurun. Hemen geliyor abicim. Buz gibi buz. Daha yeni getirdim bunları. Buyur. Ablacığım hoş geldin. Hemen getiriyorum sana da bir su. Buyurun efendim. Bir kapatalım ama lütfen. Afiyet olsun abi, tekrar bekleriz. Parayı ben bir alayım. Görüşürüz.
Güzel değil mi? Buz gibi. Mis ya, buranın suyunu zaten benim yerim. Oo. Abi, o adam ikiyi istiyor ya lan. Dedim abi benim suyum güzeldir. Hemen geliyor bir saniye. Buyur abicim, afiyet olsun. Buyurun. Ne oluyor? Amına. Kodum gel buraya gel. Lan. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Siktir git. Şerefsiz paramı çalıyor benim. Geliyor geliyor ablacığım, hemen geliyor. Bir tane geri zekalıyla uğraştık da. Buyurun. Masayı silelim. Lan! Abi bir de hırsızlarla uğraşıyoruz ya. Geliyor, su geliyor mu? Geldi geldi geldi. Buyur. Abicim. Burayı ben bir alayım da. Çalıyorlar. Benim acil çekmem lazım. Geliyor. Abla hırsızlık yapmayacaksın değil mi? Yoruldum çünkü. Masayı bir sileyim şöyle. Geliyor beş saniye orada. Geldi hemen. Dün bitmiş ya. Kapatalım şurayı bir. Hemen bir çekip geliyorum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Geldi geldi. Buyur abi. Buyurun abicim.
Geldi geldi geldi. Hemen kodumun çocuğu seni. Çık dışarı. Çık. Bu gibi insanlar her yok burada. Paramı çalıyor benim. Böyle bir şey. Bok götürüyor her yere. Süpürgem nerede benim? Oo, sen bir tane daha mı istiyorsun? Hemen hemen. Mis gibi ya mis. Şifalı su bu. Buyurun. Alayım ben o parayı. O sen de mi istiyorsun? Hemen geliyor şifalı suyumuzdan. Böbrek taşı düşürüyor bu su. Şurayı bir süpüreyim şöyle. Teşekkürler. Orası... Ya bu süpürge niye bu tarafa gidiyor? Bir gitmediniz oğlum siz de ne içtiniz be? Görüşürüz abicim, Allah'a emanet. Yine bekleriz. Yakın zamanda içki falan gelecek. Oğlum sen ne yapıyorsun? Çok içiyorsun suyu. Çok içiyorsun be oğlum. Al. Bu kadar fazla içme, derdim var. Ben onu içe dur. Ben de şuradan şeyi nasıl yapıyorduk ya? Buydu galiba. Bakayım bulacağız şimdi. Şuydu. Var mıydı? Vardı herhalde ya. beş lira paramız var. Ama yetmeyecek bu para. Bundan istiyor. Var. What? Tamam, tamam. Aromatik alacağız. kırk altmış lira lazım bize de. Böyle böyle nasıl para kazanacağız ki biz? Sadece suyla.
Suyla biraz zor değil mi babacım? Burada ekstradan bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Odun kırıyoruz. Şey. Evet, su satmaya devam mı? Oğlum sen ne içtin be sabah beri? Git artık. Lan nereye gitti kova? Bug'a girdi. Tam taverna kapandı da abicim. Para kazanamıyorum. üç liraya su satıyoruz ama. üç lirayla şey mi olur? Açalım bakalım. Hoş geldiniz. Buyurun. Ablacığım hoş geldin. Buyur. Hoş geldiniz. Şöyle vereyim. Parayı alayım. üç lira ne abi? üç lira üç lira kaç tane satacağız böyle? Buyurun. Sıkıntı var mı? Yok. Şuraya hemen bir silelim şöyle. Görüşürüz. Parayı ben bir alayım da sonra çalıyorlar, anlıyor musun? Bir abla gitmeden oraya. Allah'a emanet abicim. Hoş geldin, geliyorum hemen. Geliyorum abicim. Geldim, buyur. O ablam hoş geldin. Buyur.
Parayı ben bir alabilir miyim? Alamadım şuradan. Ben alayım. Oo, su date ha. Buyur abi. Hoş geldin ablacığım. Siz de mi berabersiniz? Hemen geliyor suyunuz. Pahalı sularımız. Buyurun. O ikinciyi istiyor ablam. Bak yetmedi, görüyor musun? Geldi geldi, buyur. Şurayı bir sileyim. Şu paraları bir alayım. Hemen pislettim orayı. Var mı sorun? Hemen bir su doldurup geliyorum. Geldim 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 geldim. Buyurun. Hemen geliyorum. Buyurun. Parayı ben bir alayım, sonra çalıyorlar. Lan bu ne? Bardağı yere düşürdük. Şöyle vereyim. Geldim geldim. Buyurun. Var mı sıkıntısı olan yok. Şöyle paraları ortalıkta bırakmayalım. Görüşürüz ablacığım. Evet. Su satarak bir kırk üç lira daha yaptık. Hemen şey alalım. Aa, burada yazıyormuş lan. Aynen. Barley, aromatik. Evet. Barley almam lazım. Ben yanlış almışım. Barley. Aleyas. Tamam, aromatik alacağız. kırk lira yap. Kolay yaparız.
Hoş geldin abi. Kim istiyor? Hemen geliyor ablacığım. Buyurun. Hemen getiriyorum. Buyurun. Hoş geldiniz. Geldi geldi geldi. Şöyle vereyim. Şöyle vereyim. Aa, uzanamadım ama olsun. Aldım. Bir su doldurup hemen geliyorum. Bekleyin. Acil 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 acil. Ortalık karışmadan içeride. İlerleyen zamanda buraya eleman alabiliyoruz mu acaba ya? Sıkıntı var mı? Yok. Şöyle dursun. Şurada. Hemen geliyor hemen. Buyurun ablacığım, hoş geldiniz. Hemen getiriyorum. Hemen geliyor abicim. Buyurun. Parayı alabilirsen. Getiriyorum hemen. Buyurun. Burayı sileyim ben. Aman. Daha kırk olamadık. Sana verseydim ya. Hemen öyle nereye? Hemen getiriyorum. Bak adam içiyor ikinciyi. Yani bizim sularımız güzeldir. Bir tane yetmez. Buyurun. Oo Demirci abim hoş geldin. İçin yanmıştır senin. Sen iki bardak içersin. Ben sana getireyim. Buyur abi. Eyvallah. Alabilir miyim onu? Hemen geliyor abicim oraya da. Şimdi alayım şöyle. Hemen getiriyorum. Hoş geldiniz. Buyurun. Burayı bir sileyim.
Hemen geliyor sizinki de. Alamadım bu arada. Geldim. Buyurun. Afiyet olsun. Bak ne dedim, abim ikinci içer. Buyurun. Para. Bundan da hemen. Onu içerken ben şurayı sileyim abi. Benim kolum kirlenmesin. Bir de yine mi gitti? Paramız oldu. Güzel. Ne alacaktık? kırk olanı alacaktık. Ne yaptık lan? Cooking. Bu değil. Aromatik. Güzel. Şu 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 şey gelmeden. Yarın yine bekleriz abi. Bira geliyor. Buradan başka artık bira. Kendi imalatım bira olacak. Civarın en iyi birası bende olacak. Gelebilirsiniz. Hadi kalk siktir git. Oo, sen kaçıncı içiyorsun oğlum ya? Git de ben bira imalatıma başlayayım. Yarım oldu vallahi, yapacak bir şey yok ha. O kadar para veriyor lan vay amına. Hadi be abim be. Pisletip duruyorsun buraları. De ben biramı yapayım. Allah razı olsun. Görüşürüz, Allah'a emanet. Amına koyayım bunu ya. Evet, şimdi size biranın nasıl yapılacağını anlatıyorum. Bak, çok kolay. Çok kolay. Bar neyden yapılıyor lan bira? Ama benim durdu. Bira neden yapılıyordu? Unuttum şu an. Neyse. Neden yapıldığını siktir edin. İngilizcesini de çeviremiyorum, unuttum şu an.
Evet, bunu alıyoruz. Önce bir suyla şöyle güzelce dolduruyoruz. Suyumuz burada kalsın. Ondan sonra ee, Barley, aynen şu. Bunu alıyoruz abicim. Buraya koyuyoruz. Ondan sonra şunu şöyle şöyle gidiyoruz. Bunu alıyoruz, suyumuza katıyoruz abicim. Müthiş. Ondan sonra aromatik. Ondan alıyoruz abicim. Diyoruz, müthiş. Ondan sonra ne vardı? Şu. Bunu alıyoruz. Sonra bunun kapağını alıyoruz. Bu. Tutuyoruz. Ve dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlensin. dokuz liramız var. dokuz liraya bir şey yapamayız. Dedim belki yemek yemek de. O adam alabiliyoruz. Bu arada bunların fiyatları ne? Oha seksen. Mushroom seksen, yetmiş, kırk. Çok. Ben seni böyle beş dakika bekleyeceğim mi? Gerçek beş dakika. O zaman ne yapıyoruz abi? Sen burada böyle dinlen. Bir dahaki bölümde biraz satıyoruz. Tavernamızı büyütüyoruz. Yavaş yavaş yemek yapmaya falan başlarız artık. beş dakika şimdi bekliyorum çünkü çok uzun oldu. Neyse, biranın nasıl yapıldığını öğreniriz. Oh, yoruldum lan. Garsonluk yapıyoruz yani işte. O zaman görüşmek üzere.